dedeciğim. Ben... ...ben seni hiçbir zaman üzmek istemedim. O gece bile... <laughs> ...dede... ...ben hiçbir zaman senin nasıl büyük gönüllü bir insan olduğunu görememişim. Özür dilerim. Ama şimdi biliyorum... ...senin kalbinde hepimize yer var. Dede ne olur uyan. Ne olur. Bak aramızda her şey yarıp kaldı. Daha sen beni affettiğini bile söylemedin. Ben de seni nasıl sevdiğimi. Dedeciğim ne olur uyan. Ne olur. Ne olur. <laughs> Yarınki duruşmaya kadar Mertler de biz de İstanbul'un altını üstüne getireceğiz. Sakın merak etme. Zaten adamın da saklanacak yeri kalmadı artık. Bence Hidayet'i çoktan kaçırdık. Ya öldü ya da mafyanın elinde. Artık onu unutup başka çözümler bulmak gerek. Ne gibi? Bir mucize gibi. Aslında ben kesinleşmeden seni umutlandırmak istemiyorum kuzen ama şunu bil. Sakın umutsuzluğa kapılma. Yarın gerekirse oraya mucizeyi getirip dışarı çıkaracağım sizi. Güven bana tamam mı? Kuzen güveniyorum. Dedemin durumunda bir değişiklik var mı? Hayır, hayır ama doktorlar ellerinden geleni yapıyorlar. Bu nasıl yapmak kuzen? İki haftadır adamı uyandıramadılar. Tamam bak sakin ol, gerekirse yurt dışına götürürüz. Mahkeme bitmeden biraz zor. Önce hüküm belli olsun. çocuklar. Beni biraz canla baş başa bırakır mısınız? Tabii ki abi. Yarın mahkemede görüşürüz. Cihan Bey. Ne yapacağız yarın? Hiç mi umut yok? Aslında var. Aranızdan biri bütün suçu üstlenirse ailenin diğer üyeleri serbest bırakılır. Eminsiniz değil mi? Evet ama o kişi en az 20 yıl ceza alır. Cihan Bey, bu konuştuğumuzdan kimseye söz etmemenizi rica etsem. Tabii ama siz de lütfen iyi düşünün. Düşüneceğim. Abi var mı bir gelişme? Olmaz olur mu? Bahar ve Gökhan bizi kurtaracak bir sürü delil bulmuşlar. Oh be. Eminler mi peki? Tabii. Hem dedem de çok iyiymiş. <laughs> Sonunda her şey düzeliyor ya. Evet. Mert arıyor bir haber var sanırım. Açsana hadi. Efendim abi. Anlat bakalım haberleri iyi mi? Yapma ya. Tamam Mert siz aramaya devam edin. Allah kahretsin ya. Dur hayatım ya. Ya bu Hidayet öldürmüş bile olabilirler. O tarihi bulmamız şart Gökhan. Gerekirse cehennemin dibine gidip getireceğim o herifi. Dede. Beni duyduğunu biliyorum dedi. Hiçbir şey söyleme sen de biliyorum. Yalvarırım sana dedi ne olur ya. Lütfen. Sana çok ihtiyacımız var dedi. Hepimiz dağıldık sen olmayınca. Hiçbirimiz ne yapacağımızı bilmiyoruz dedi. Sen her şey yoluna girecek. Ne olur uyan dedeciğim. Her şey eskisi gibi olacak dedi. Dedin ne olur uyan.